Şehmuz elindeki gülleri dokuzarlı ve onarlı saydığında her seferinde iki gül artıyor. Şehmuz'un en az kaç gülü vardır? Şimdi başarılı Şehmuz, sen artan bu iki gülü al. Burada kalsın iki gül. Kaldı mı? Burada kaldı. Şimdi senin buradaki güllerin artık dokuzarlı ve onarlı sayıldığında hiçbir gül artmayacak. Artanı buraya koydum. O halde senin güllerin dokuzarlı sayılabiliyorsa dokuzun katıdır. Onarlı sayılabiliyorsa onun katıdır. dokuz ile onun ortak katıdır. dokuz ile onun burada bölen listesi yoluyla ortak katını bulabilirsin. Fakat dokuz ve on ardışık sayılar olduğu için ikisinin çarpımı zaten en küçük ortak katlarına eşit. dokuz ile onun çarpımı doksan. O halde dokuz ve onarlı sayıldığında hiç artmayacak gül sayısı en az doksandır. E buraya aldığın o iki gülü de ekle, Şehmuz'un gülünü geri ver. Toplamda ne etti? doksan iki. Demek ki Şehmuz'un en az doksan iki gülü var.